Yok yok, büyük bir hata yaptık, farkında değilsin. Bu sözler Sezai Karakoç'a ait. Peki sizce Sezai Karakoç'un büyük hatası neydi? Kendini bir diriliş yeri addeden Sezai Karakoç'un hayatı da bir o kadar mütevazıdır. Özveri, fedakarlık, çevreye duyarlılık, adanmışlık ve kanaatkarlık onun temel değerleri arasındadır. Çoğu zaman ihtiyaç içinde olsa da elindeki son kuruşu dahi başkaları için harcamaktan çekinmemiştir. Peki siz ne yapacaksınız denildiğinde gittikçe gelir evladım demiştir. İşte bu hatıralardan biri de öğrencisi şair Ömer Erdem'le aralarında geçer. Bir gün Sezai Karakoç, Ömer Erdem'e köfte ekmek yanına da irmik helvası alalım der. Erdem söylenenleri hemen alır getirir, masanın üstüne bırakır. Saygıyla üstadın yemeğe başlamasını bekler. Ancak Sezai Karakoç öylece duruyordur. Bu bekleyişin ardından birden telaşla büyük bir hata yaptık der. Ömer Erdem ne olduğunu anlayamaz. İki köfte ekmek, iki irmik helvası almıştır. Üstadın istediği gibi. Üstelik sıcak sıcak da yetiştirmiştir. Anlamadım efendim der. Karakoç büyük bir hata yaptık diye yineler. Ömer Erdem düşünür. Paranın üstünü de saydım. Hesapta mı bir yanlış var diye sorar. Karakoç yok yok büyük bir hata yaptık farkında değilsin der. Erdem ne yapmış olabilirim diye düşünürken Sezai Karakoç yahu kuşlara ekmek almayı unuttuk der. Hızlıca merdivenlerden iner, elinde kalan bozuklukları denkleştirerek bir ekmek alır. Tekrar yukarı çıkar. Önüne bir gazete açıp onları minik minik parçalara böler. Yan tarafta bulunan terasın penceresinden ekmek parçalarını bırakır. Kuşlar doluşur. Kuşların sesi artınca pencereyi kapatıp Ömer Erdem'e döner. Hadi artık biz de başlayabiliriz der. Sezai Karakoç'un büyük bir hata olarak gördüğü, az kalsın unutacağı bu inceliktir. İşte büyük adamların büyüklüğü böyle küçük ayrıntılarda gizlidir.
Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır.